Doktor Nihal Kurt Kliniği'nin açılışı gerçekleştirildi. Güllerpınarı Mahallesi Ahmet Tokuş Bulvarı'ndaki kliniğin açılışını Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Alanya İlçe Emniyet Müdürü Alper Avcı, Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin, AK Parti İlçe Başkanı Mustafa Toklu'yla partililer ve davetliler katıldı. Çeşitli ikramların sunulması ve müzik dinletisiyle başlayan açılışta Doktor Nihal Kurt davetlilerle yakından ilgilendi. Toplu dua edilmesinin ardından kliniğin açılış kurdelesini Başkan Yücel, Şahin ve Toklu birlikte kestiler.
Sene inneke entel alimul hakim. Gâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli.
Açılışın ardından davetliler kliniği gezerek içerisindeki cihazlar ve uygulanan tedaviler hakkında Doktor Kurt'tan bilgiler aldı.
Kişiyi burada uzanıyorlar. Bu şekilde 45-50 dakika falan sürüyor. Çok inanılmaz da ruhsal dengeleme sağlayan seanslar. Genelde uyuyor danışanlarımız seanslar esnasında.
Alanya'da 27 yıldır aile hekimi olarak görev yaptığını belirten kliniğin sahibi Nihal Kurt, 400'e yakın hasta tedavi edebildiğinden bahsetti.
Biliyorsunuz 26-27 yıldır Alanya'da aile hekimi olarak görev yapmaktaydım. Emekliye ayrıldım. 4 yıldır da biyorezonans terapileri üzerine eğitim görüyorum. İleri düzey eğitimlerini de aldıktan sonra Doktor Nihal Kurt Kliniğini açtım. Kliniğimde biyorezonans terapileriyle sigara, alkol, uyuşturucu bırakma, iştah keserek kilo verme ve yaklaşık 400'e yakın hastalık tedavi edebiliyorum. 26-27 yıldır Alanya'ya emek veriyorum. Gerçekten çok fazla sayıda dostum oldu ve şimdi onlarla bu açılışı taçlandırmak bana çok büyük onur veriyor. Evet, Güllerpınarı Mahallesi, Ahmet Tokuş Bulvarı'ndayız. Herkesi beklerim.